Selamlar. Şimdi mekatroniklere bakacağız. Mekatroniklerin sıkıntısı ne? Buna bakacağız arkadaşlar. Bakın şöyle yağ değişimi. Bu yağ gidik bir yağ. Bozuk bir yağ. Bu hale gelmişse içerideki filtren de tıkanmıştır kardeşim. Bakın şu döküyorlar ya, hani renkli gibi görüyorsun ya. Aslında o bozuk bir yağ. Yani bu hale kadar getirmişsen, buraya kadar değiştirmemişsen içindeki filtreleri tıkamışındır kardeşim. O kadar basit, tamam mı? Sonra bakın bu da şanzıman yağı. Diğeri mekatronik yağı da, bu da şanzıman yağı. Bu şanzıman yağı arkadaşlar bozulmuş. Yani yağ bozulmuş demeyeyim ama bu şanzıman yağı özelliğini yitirmiş. Yitirdikten sonra içerideki şeyleri dişliler birbirine sürtmüş. O sürten dişlilerden küçük küçük parçalar kopmuş. Tekrar bu yağın içine girmiş. Bu yağın görünümü içinde çok küçük milyonlarca metal parçası var. İşte o dişlilerden gelmiş. Yani içeriği bu yemiş bitirmiş, kemirmiş arkadaşlar. Hani sigara içersin ya, doktor sana der 40 sene sigara içmişsindir. Der ki için tükenmiş der, yani kemirmiş bitirmiş seni sigara der. Bu şanzıman yağı içini kemirmiş bitirmiş. Neden? Zamanında yenilemediği için yağlama özelliğini yitirmiş. Yitirdikten sonra yağlayamayınca sürekli talaş kopartmış içine. Talaş kopartmış içine. Bunu değiştirsen de bu noktadan sonra bir işe yaramaz arkadaşlar. Yeni katacağın yağ bozulmuş bir senkronize yapıyla güzel çalışmasını bekleme. Her şeyin zamanı var. Evet. Bakın bu yağ da bozulmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani bu yağ sağlam gibi gelmesin size. Bakımsız bir mekatronik. Bakımsız, evet, bozuk. Bak görüyor musunuz mu? Yani şurada yeşil gördüğün aldanmayın, bozuk yağ. Bunun içindeki bütün sistemler de böyle tıkalı ve pistir. Filtresi pistir. Tamam mı? Yani bu yağ bozuk. Şöyle zaten mekatronin haline bakın, çöp yani. Bakımsız, yağ kaçırmış, o yağlar toplamış falan. Yani zaten Allah'a emanet çalışıyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Mesela bu tarafına baktığımız zaman da dişli yağını göreceğiz. Dişli yağ şöyle yapalım. İnternet yok herhalde. Evet. Bakın burada şöyle yapalım. Başka bir yere geçelim. Evet, şuraya bakalım şimdi de. Buraya baktığımızda o-ring görüyorsunuz, tüp görüyorsunuz. Bir de şuraya bakalım. Burada da o-ring ve tüp. Bakın o-ringin şu hale gelmesi için bu Tüp 2-3 tur atması gerekiyor. Daha önce değiştirilmiş. Bakın bu kaçak bir tüp. Buradaki tüp de orijinal bir tüp arkadaşlar. Burada tüp gevşemiş. 2-3 tur atmış. O-ring buraya gelmiş. Burada da aynı şey olmuş arkadaşlar. 2-3 tur atmış. O-ring gözüküyor artık. Şimdi sıkıntı şu arkadaşlar. Bu 2-3 tur 2-3 tur atana kadar 30-40 bin kilometre yol gidiyor. Bakın şöyle göstereyim. 30-40 bin kilometre yol gidiyor. Bakın şu gördüğünüz o-ring şu karşı tarafa baskı yapıyor. Bakın şu metal parçası var ya ince. Tam buraya baskı yaptığı için alttan şeyi engelliyor. Gelen basıncı engelliyor. Zaten alttan çok bir basınç gelmiyor. Niye? Bunun dişlileri küçük. Dişlileri küçük olduğu için bu yağ kolay kolay sızmıyor. Kalın dişli olsa daha çok sızar. Yani bu o-ringi takmasan da şunu sıksan sen çok büyük kaçak olmayacak. Ancak kaçak zamanla artacak. Nasıl artacak? Sen bunu kullanmaya başlayınca bu içerisi 90-100 derece olunca kardeşim bu alüminyum genişliyor. Bu genişlemiyor, bu genişliyor. Bu genişleyince dişlilerin arasındaki boşluklar artıyor. Bu sefer kaçak artıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani kaçak öyle bir şey ki hava sıcaklaşınca daha çok kaçak oluyor. İşte o-ring gevşerse yine bir kaçak oluyor. O-ring patlarsa yine bir kaçak oluyor. Ancak ideal şartlarda bu ısınmamışken çok az bir kaçak oluyor. O da dişliler küçük olduğu için. Buradaki dişliler küçük, çok az kaçırıyor. Ama gel zaman git zaman tabii siz bu aracı çalıştırıp yarım saat kullandıktan sonra bu genleşeceği için kaçak o zaman yine artıyor arkadaşlar. İşte bir de bu tüp gevşiyor. 2-3 tur atıyor. Bu 2-3 tur atınca bu hale geliyor. Bu hale geldikten sonra arkadaşlar şu o-ring tüpe doğru geri itiliyor. Bir de şu tarafa doğru itiliyor. Artık burada bir şekilde sağ sol yaptıktan sonra yani bu tüp nasıl çalışıyor arkadaşlar? Kontağı açtığınız zaman arabayı çalıştırmasanız dahi alttan hemen basınç yolluyor. Şu pompa basıyor, buraya basınç yolluyor. Buraya basınç yollayınca bu tüpün altına vurunca bu tüp bir sağ bir sol yapıyor. İşte bu gevşekse bu tüp sağ sol yaparken o-ringi ısırıyor. Yani bu buraya kadar çıkmışsa burada ısırıyor. Bakın şu kenar o-ringi ısıraraktan patlatıyor. Niye bu böyle? İşte 40-50 bin kilometre bu araç gitmiş. Bu araca bakım yapılmamış. Bakım yapılmadığı için o-ring yani 2-3 tur atmış. En az 3 tur atıyor bu.
2,5-3 tur atıyor. Ondan sonra bu hale geliyor. Sonra bu arabayı çalıştırırken bu tüp boşta olduğu için zank zunk diye sağ sol yapıyor. Yani birdenbire basınca binerken sağ sol yapıyor. O sıra bunu ısırıyor o-ringini. Dolayısıyla o-ring patlıyor. O-ring patlayınca daha büyük kaçak vermeye başlıyor. Bu sefer DSG hata diye mesajlar vermeye başlıyor. Belli bir noktadan sonra DSG hata diyor. Evet işte arkadaşlar, bunun sorunu çözümü aslında çok basit. Nedir bunun sorunun çözümü? Siz 30-40 bin kilometrede bir şu tüpü sıkacaksınız. Arkadaşım bu tüpün 3 tur atması gevşemesi demek. Bu 3 tur atmaya da 30-40 bin kilometrede anca atıyor bunu. Niye? Çünkü şu o-ring, gördüğünüz o-ring şu yüzeye yapışaraktan gevşemeyi önlüyor. Bakın bu o-ring bu yüzeye yapışıyor. Yani bu o-ring olmasa daha çabuk gevşer. Onun haricinde gevşemeyi önleyici bir şey yok. Siz bunu çok sıksanız da arkadaşlar bu tüpü, şu tüpün en alttaki yüzeyi bakın. Şöyle yapayım ben size. DSG tüp yazayım. Görsellerden göstermek istiyorum. Yani siz bu tüpü, şu tüpü ya da şu tüpü arkadaşlar çok sıktınız diyelim. Çok sıktınız. Aslında sizin sıktığınız yer burası, bu dişliler değil. Bakın buraya o-ring yatağa geliyor. Çok sıktınız. Bu sıkışan yer burası değil. Sıkışan yer şurası. Bakın şu en alt şu yüzey var ya, bu yüzey karşı yüzeye bastığı için sıkışma orada sağlanıyor. Anladık değil mi? Bakın şu yüzey en alta basıyor. Sen buradan bunu sıkıyorsun. O bastığı için şu pasolar sıkıştırıyor. Pasolar karşıki pasolara birbirine sıkıştırıyor. Ancak arabayı çalıştırıp yarım saat gittikten sonra bu içerideki sıvı 100 derece 80-90 derece olduktan sonra alüminyum plate'deki paso aralıkları genişlediği için bu karşı tarafa basan şey bu sefer basmamış oluyor. Aslında siz bunu sıksanız da sıkmamış gibi bir şey oluyorsunuz. Yani bu ısındığı zaman otomatik gevşeyen bir şey. Hiçbir zaman sıkı değil bu. Dolayısıyla arkadaşlar, otomatikman bu gevşek aslında. Yani sen bunu sıksan da bu ısındığı zaman gevşek oluyor. Ancak ısındığı zaman da araba çalışıyorsa bu sefer basınç bunu ittiği için bu sefer pasolar basınç tarafından sıkışık halde duruyor. Yani bu tüp aslında hiçbir zaman gevşek olmuyor. Yani bu tüp aracı kapattıktan sonra birkaç saat sonra şuradaki basınç bittikten sonra gevşiyor. İşte bu tüpün gevşeme Mantığı da şu. Aracı çalıştırdığın zaman buradan basınç vurduğu zaman bu tüpü oynatıyor. Zınk zınk sağ sol oynatıyor. Milim milim gevşiyor bu işte. Milim milim. Böyle birdenbire şak diye gevşemiyor arkadaşlar. Milim milim. İşte bu basınç vurduktan sonra zaten sıkıştığı için sağ sol kesinlikle gevşeyemiyor. İlk gevşeme noktası aracı ilk çalıştırırken kontağı açtığın noktadır. O şekilde milim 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 gevşiyor arkadaşlar. Bu ancak hemen olmuyor bu. 30 bin 40 bin kilometre boyunca gittiğiniz zaman 2 tur 3 tur anca atıyor. İşte o 2-3 tur attıktan sonra artık bu DSG canlı bomba diyorlar ya, işte o zaman canlı bomba oluyor. Yani 30-40 bin gittikten sonra o zaman canlı bomba oluyor. Onun için diyoruz ki şuradaki o-ring şuraya geldiğinde kardeşim, bu noktaya geldiğinde artık kaçaklar artıyor. DSG hataya kadar gidebiliyor. Biz bu noktaya gelmeden önce buradan tekrardan o 2-3 turu sıkarsak çok büyük sıkmamıza gerek yok. Yani bunun boşluğunu al, birazcık asıl bırak. Çünkü ne diyorum ben size? Bu ısındığı zaman bu pasoların arası gevşediği için bu otomatik gevşeye düşüyor. Ancak gevşeye düştüğü anda basınçlı olduğu için yine gevşemiyor. Aslında bu fiziken sürekli sıkı. Sadece arabayı kapattıktan 2-3 saat sonra bu boşa çıkıyor. Arabayı açınca tekrar bu sıkı biniyor ama bu pasolar da gevşek olarak duruyor arkadaşım. Yani bu milim milim sağa sağa böyle gittiği için yani bu 30-40 bin kilometre boyunca kimisine göre 2 senede gider o şeyi, kimisine göre 1 senede gider. Yani o noktaya 2-3 tur atana kadar bu iş görüyor. Ama 2-3 tur attıktan sonra bu hale geldikten sonra bir noktada işte o arabaya siz kontak bastığınız zaman bu o gelen basınçla bir sağ bir sol yapıp bir yerinden ısırtıyor. Bir şekilde ısırtıyor. Hani diyorum ya, araba kapalıyken bu gevşekte duruyor. Bu tüp gevşekte duruyor. Ne zaman kontağı açtım bu tüpe basınç geldi. Bu bir sağ bir sol yapıyor. Orada ısırıyor bunu. Isırdıkça bu döndükçe 2-3 tur attıkça artık bu DSG hata konumuna geçiyor. İşte o DSG hata konumuna geldikten sonra iş işten geçmiş oluyor ve daha büyük maliyetler açıyor. Çünkü bu 2-3 tur attıktan sonra buradaki pasolardan sıyrıldıktan sonra şöyle bir tehlike de oluyor. Sen bunu açtığın zaman arabayı hızlıca dolum yaparken bu sefer bu pasolardan sıyırma ihtimali oluyor. Bu pasolardan sıyırıp şu tası kırma ihtimali oluyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü artık bu 2-3 tur atmış, pasoların birçoğundan sıyrılmış. Sen alttan bir daha basınç veriyorsun. Bakın şuradan basınç veriyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Basınç buradan geliyor. Sertçe basıyor bunu. Bir aniden basıyor. Sen bu 3 turunu şuradaki dişlileri çıktığını düşün. Gevşediğini düşün. Şu 3'ü gittiyse buraya 8-10 tane bir şey kalır. Bunlar daha az tutuyor. Ani basınç değişimlerinde bu sefer plate de kırılabiliyor arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İşte o 2-3 tur atana kadar 30 bin 40 bin kilometre geçiyor. Siz 30-40 bin kilometrede siz bunu sıkarsanız bu sefer diyelim burada 10 tane diş, 15 tane diş var. Burada 3-4 tane diş daha eksilmeden tekrar sıktığınız zaman tüpün patlaması, yani plate kırması ihtimali çok çok azalıyor. Yani 10 tane mi diş daha sıkı tutar o plate'i, 15 tane diş? Tabii ki 15 tane. Yani sen bunu 3 tur attırdıktan sonra bu noktaya geldikten sonra tabii ki bu canlı bomba olacak. Şu an canlı bomba. Zaten patlamış, adam getirmiş yani. Bakıyoruz. Şöyle de gösterebiliriz. Anladık olayı. Zanneder tüp niye patlıyor arkadaşlar? İşte tüpün patlaması, tüpün bozulması, sıkıntılar. Bakın burada, işte burada ustamız çıkarmış. Var mı burada görüntüsü? Heh, bakın. Bakın görüyorsunuz mu? İşte 3 tur atmış, gördünüz mü? Bakın. 3 tur atmış arkadaşlar. Gördünüz mü? 3 tur atmış, açığa gelmiş. İşte bu noktada kaçak artıyor. Bu noktada kaçak artınca ne oluyor arkadaşlar? Bir noktada DSG hataya düşüyor. Ustaya götürüp gidiyorsun. İşte buraya gelmeden önce içindeki yağı 40.000 kilometrede içindeki yağı temizlesen, onu çöpe atsan, yeni bir yağ atsan, onu yaparken şu o-ringi kontrol edip tekrar yeni bir o-ring gerekiyorsa, işte ısırılmışsa yeni o-ring takaraktan bu tüpü sıksan, geri koysan bu araç kolay kolay bozulmaz arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Yani sorun neymiş aslında? Sorun bakımsızlık. Yani benim de aracım var böyle DSG'li. Bu araçların Avrupa'da ömürleri 180 bin kilometre. Ben 170 bin kilometre yaptım. 10 bin kilometre sonra teknik anlamda ömrü dolacak aracın. Ancak 170 bin kilometreye kadar DSG'yi bir ustaya götürmedik. Bozulmadı da. Niye? Bakımını yapıyoruz çünkü. Yani ustalar da bu işi kavramış değil. Bunun niye patladığını, niye işte şey yaptığını, işte geliştirilmiş tüp takalım diyorlar. Şimdi geliştirilmiş tüpe ben karşıyım arkadaşlar. Çünkü ne olacağı belli olmayan bir şeye para veriyorsunuz. Şimdi ileride daha büyük sıkıntılar doğurursa o paraları geri alabilecek misiniz? Alamayacaksınız. Yani siz şimdi bunun, ustalar bunun niye patladığını bilmiyor arkadaşlar. Bunun niye patladığını bilmiyor. Niye arıza verdirdiğini bilmiyor. Bilmediği için geliştirilmişini takalım diyorlar. Şimdi arkadaşlar bunun iki tane durumu var. Bir, bu gevşer. Gevşer. Ondan sonra Sıvı kaçağından dolayı, düşük basınçtan dolayı arıza verir. İki, bunun içindeki basınç azalır. Bunun içindeki basınç azalır. Ondan sonra bu basıncı dengeleyemez. Bu basınç azalırsa bunun 24 bar gibi bir şey oluyor bunun içinde. Bunun içindeki bar 10'a düşerse dengeleyemez. Bu sefer bunu yenilemeniz gerekiyor. Yani bunun yenisi çok pahalı bir şey değil. Alıp yenisini takarsınız. Ve hemen kolay kolay hani basıncı azalmıyor bunların arkadaşlar. Kolay kolay tüp bozulmuyor. Bozulan şey 40.000 kilometrede bu gevşiyor. Buradan sıvı kaçırıyor. Eğer sen o şekilde sıvı kaçırmaya devam edersen, o şekilde kullanırsan bu 3-4 tur attıktan sonra şu dişlilerle arasında bayağı bir oynama oluyor arkadaşlar. Ani basınça binme durumlarında bu tası dahi kırdırabiliyor. Yani onun için bu DSG dediğimiz şey, mekatronik dediğimiz şey bakıma muhtaç bir şey. Yani bakımsız diye millete pazarladılar. Tam tersine arkadaşlar 30.000 kilometrede kafanız sağlamsa 30.000 kilometrede sök, tüpünü 2-3 tur sık, bak o-ringine sağlamsa o-ring 2-3 tur sık, yeni yağını koy, işine devam et arkadaşım. Bu kadar basit. Yani bunun iki hatası ya sıvı kaçırır gevşediği için ya da içindeki pistonun basıncı, şu bölgede bir basınç var, o düşer. O düşerse bunun yenisini takacaksın. Efendim nasıl anlayacaksın? Çok kolay. Yani anlarsın yani. Yani bunun düştüğünü anlarsın. Araç seni götürmez. Yani araç seni götürmez. Yani nasıl olur? Götürmez yani arkadaşlar. Yani sen kaldırırsın frenden ayağını. Gitmesini beklersin. Gitmez. Duraksama yapar. Bir şey yapar. Yani öyle şeyler yapar. Anlarsın yani. Mekatronik hataya geçer. Bir şekilde anlaşılıyor bu işler. Ustalar biliyor bunun ne olduğunu. Dediğim gibi geliştirilmiş tüpü daha bir 3-5 sene gözlemek gerekiyor. 3-5 sene sonunda ne kadar başarılı ona göre oraya geçirilebilir. Onun haricinde şu an var olan sistem niye böyle hata veriyor? O önemli. O hatayı engellemek için bir şey yapabilir miyiz? Var. Bakımını yapacaksın. Bakımını yapmıyor insanlar. Bunun 70-80-100 bin kilometreye kadar götürüyor ve bozuluyor arkadaşlar. Yani çok iyi ihtimalle 100-130'ları görürsünüz. O da çok iyi ihtimalle görürsünüz. 130'da bozulur ama bu sefer çok ciddi zararlar verir içine de. Ancak bunun bakımını yaparsanız arkadaşlar ne 60'ta ne 30 binde ne 70'te, yani içindeki parça kusurlu değilse, yani bunun içinde 100 tane parça var. Yani birinden biri kusurluysa yine bozulur. Ona bir şey diyemem. Ancak o parçayı değiştirdiğin zaman düzelir. Ancak hiçbir şey bozulmasa, mükemmel yapılsa bile şu zımbırtı gevşiyor arkadaşlar. 30-40 bin kilometrede bir 2-3 tur atıyor. Onu sıkman gerekiyor. 2-3 tur attıktan sonra bu canlı bomba oluyor.
Yani ondan sonra Allah'a emanet yaşıyorsunuz. Ha, nasıl anlıyorsun? Bu 2-3 tur attıktan sonra bu hale geldikten sonra nasıl anlıyorsun diye bana soru soruyorsan şöyle anlıyorsun arkadaşım. Benim aracımda ben öyle anlıyorum da diğer araçlara bilemiyorum. İlk kalkışta frenden ayağını çektiğin zaman kalkarken titreyerek kalkıyorsa araç, titreyerek kalkıyorsa, kalkarken dikkat edin buraya, titreyerek kalkıyorsa %90 ihtimal bu tüp gevşemiştir. %90 ihtimal. Ha, burada şey de var. Efendim işte baskı balata şeyse diyorsun sen şimdi. İşte bunun balatası belki aşınmıştır ondan titreyen. Yok arkadaş, yani birinci viteste titreyip de 2, 3, 4, 5, 6, 7'de titremiyorsa, onlar da hızlıca gidiyorsa onun şeyle alakası yok. Yani kavramayla alakası yok o zaman o işin. Şurada pistonlar var arkadaşlar. DSG'nin basıncından kaynaklı bir sıkıntı o. O pistonları göstereyim ben size. Bakın. Bakın şurada pistonlar var kavramaya basan. DSG basıncı yetersiz olduğu için bu sert basamıyor. Bu sert basamayınca arkadaşlar şey oluyor. Kalkışlarda titreme, hafif bir titreme oluyor. Yani DSG yeteri kadar sıvı kaçırıyor diyelim, 60 bara getiriyor ama sıvı çok kaçırdığı için 40'lara hemen düşüyor o bar. 40 barlarda sen kalkış yapmaya çalışınca kalkışlarda titreme oluyor. Sen bunu anlıyorsun. Eğer bunu anlayaraktan o şekilde kullanmaya devam ediyorsan arkadaşım, bir noktada DSG patlıyor. Ya tası kırıyor ya da daha çok kaçırıyor, daha çok gevşiyor. Bu sefer DSG hata diye uyarılar vermeye başlıyor. Bir şekilde bunu anlıyorsun. Sadece bu ilk kalkışta yapılan bir titreme. Benim mesela ben bunu sıktım. 30, 35, 40 bin kilometredir kullanıyor. Şu an yine titremeye başladı. Yani şöyle oluyor. Kalkış yaparken kalkmıyor, kalkmıyor. Birden kalkmalar oluyor. Yani normalde daha yavaş kalkması gerekiyor. Kalkmıyor, kalkmıyor, birden kalkmıyor. İşte burada o baskıya tam sert basamıyor. Yani kavuşturamıyor birbirine. İlk önce kalkış yapmıyor. Sonradan geliyor o basınç. Oradan da hızlıca kalkmış oluyor. Yani bunun bir şeyi var bu aracın arkadaşlar. Belli siz gaz verdiğiniz zaman hızlanma periyodu var. İlk başta yavaş kalkar, sonra hızlıca devam eder. Hızlanmaya devam eder. İşte o yavaş kalkma evresini direkt atlıyor araç. Şöyle bir yavaş kalkması gerekiyor, sonra hızlanması gerekiyor belli bir sürede. O yavaş kalkma evresinde sert basamadığı için orada bir duraksama oluyor, sonra aniden bir kalkış oluyor. Özellikle bu aracı yanaştırırken öne gitme, arkaya alma, böyle yavaş birazcık bir adım öne gitmelerde falan ilk başta bir gecikme oluyor, birdenbire atlama oluyor öne. İşte bu tüpten de olabiliyor arkadaşlar. Dikkat edin, o tüpün bakımını yaparsanız çok rahat, park etmeler de çok rahat oluyor. Kullanma da çok rahat oluyor. Benim aracımda ben bunu gözledim. Herkese iyi günler.